Sadece bantla squishy yapsak ne olur? Hemen deniyoruz. İçine de pul koymak istedim. Böyle eğlenceli olsun. Ben öyle bir şey yapmak istiyorum ki içine hiç hava girmesin. Böyle minik parçalar yaptım. Kare şeklini vermek istedim. Biraz uzun sürdü ama çok merak ettim. Aynı sizin gibi ben de merak ettim. Çok çok sağlam olmasını istedim. Güzelce kestim. Düzgün yaptım.
O kadar squishy yaptım ki resmen bant bitti. Az kaldı bitiyor.
Böyle güzelce hepsini hazırladık bu şekilde. Aslında içine su bile doldurmak istedim ama onu başka bir videoda yapmak istiyorum. Bunlar tamam, şimdi hepsini birleştirmemiz lazım. Hava girmemesi için gerçekten de çok güzel yapıştırdığımı düşündüm ama yine de girdi. Buna gerçekten de çözüm bulamadım. Her yerini kapattım ama yine de girdi. Ama var ya, gerçekten de içine su doldurmak istiyorum. Onu başka bir videoda yaparım, tamam mı? İçine pulumuzu koyduk güzelce böyle. Şimdi bunu kapatmamız lazım. Tabii ki de içine hava girmemesi lazım ama girdi. Böyle bok gibi bir şey oldu. Evet. Neyse bunu yapmayın. Önce ben çözüm bulayım. Sonra yapın.